Hocalarımız Çanakkale'ye marufa gittiler. Bir hocamız dedi ki hocam burada yakında bizim köyümüz var. Benim dayım da elektrikçiydi. Elektrik direğinden düştü. Belden aşağısı felç oldu. Hocam marufa çıktık madem. Bu da maruf olsun. Onu ziyaret etmiş olalım. Makbule geçer inşallah. Hocamız da tamam dedi. Gittiler. İçeri girdik diyor, baktım yatağa diyor bosta oyunca uzanmış. Belden aşağısı felç zaten yürüyemiyor. Hemen başucuna gittim. Dedim kardeşim bak. E, Allah-u Teala Hazretleri'nin türlü, türlü imtihanları vardır. Kimisini sağlıkla, sıhhatle, kimisini hastalıkla, bela, musibetle imtihan eder. Bugüne kadar Allah seni sağlık, sıhhatle imtihan etti. Biraz dedi hastalıkla imtihan edeyim. Sabredersek bunun çok mükafatı vardır. Dünya bu hayattan ibaret değildir. Öleceğiz, dirileceğiz, Mevla'ya hesap vereceğiz. Ahireti unutmayalım. Ahiret gözümüzün önüne gelirse bunu musibet saymayız, nimet sayarız diye böyle nasihat ettiğim, dinledi dinledi beni, sonunda dedi ki hocam dedi Allah razı olsun, biliyorum sen beni teselli etmeye çalışıyorsun ama Allah beni felç etti, çok iyi etti dedi. Aa, böyle deyince ben şaşırdım, durdum şimdi. Ben ona nasihat ediyorum, o diyor ki çok güzel oldu, çok güzel hocam diyor. Felç olmam çok güzel oldu diyor. Peki dedim ya nasıl vardın bu karara, yani nasıl icap etti bu sözü böyle söylemen? Dedi hocam sen bilmezsin, ben öyle şeytanca fikirler olan birisiydim ki. Eğer Allah beni kıvırıp bu yatağa sokmasa hepsini tek tek yapacaktım. Belki dünyanın en eşkıya adamı ben olacaktım. Hocam aa, Kur'an-ı Kerim'i koymuş kenara. Hocam diyor ben diyor Kur'an okuyacak adam mıydım diyor ya. Ben kendim biliyorum diyor ya. Ben asla Kur'an'ın tarafına bakmazdım. Ben Kur'an, hocam şimdi Kur'an okuyorum. Ruhul Furkan tefsirini koymuş oraya. Hocam abdest alıp namaz kılıyorum. Ben başı secde görmeyen bir adamdım. Allah diyor çok iyi etti. Şimdi başım secdede, dilimde Kur'an. Açıyorum tefsiri okuyorum. Gelenlere işte bir şeyler anlatmaya çalışıyorum duyduklarımı diyor yani. Ben biliyorum hocam bunların hiçbirisini ben yapmazdım. Allah bana bu belayı verdi, kendine döndürdü. Elhamdülillah diyorum ben, şükrediyorum. İnşallah ahirette de cennetiyle cemaliyle müşerref olurum. Adam kendi dua ediyor yani böyle. Yoksa diyor ben Mevla'ya dönmezdim. İşte ayete bakar mısınız? Belaya musibet ben niye veriyorum size diyor. Siz isyanda çok ileri gittiniz. Biraz hızınızı kesin. Dönün benim tarafa. Hiç dönmüyorsunuz. Hep nefsinizin tarafına dönüyorsunuz. Hep nefsinizin dediğini yapıyorsunuz. Benim dediğimi yapmıyorsunuz. Niye? Çok nimet verdim size, şımardınız. Nimeti kısıyor biraz Mevla. Ne oldu diyorsun ya. Mevla bir hasta ediyor. Ondan sonra eller kalkmaya başlıyor. Abdest alıp dua etmeye başlıyor. Önce niye dua etmezdin? Önce niye ellerini kaldırmazdın? Niye yalvarmazdın Mevla'ya? Niye? Her şey yerinde de ondan. E yerinden oynatıyor biraz Mevla. Oynatınca ne oldu diyor ya. İyi gidiyorduk yani bu, bu hal nereden geldi? Mevla'nın tarafına dönmeye başlıyorsun. Zaten Mevla da döndürmek için yapıyor bunu. Eğer Allahu Teala insanların işledikleri günahların hepsinin cezasını verse yeryüzündeki insanlar ve karıncasından filine kadar hepsi helak olurdu.
İnsanların ne kadar çok günahları var. Parmak kadar kız Kur'an okunmasının lazım olduğunu anlıyor, ana baba anlamıyor. Zorla evlatlarını cehenneme atıyor. Allah-u Teala Hazretleri Sure-i Şura'da buyuruyor ki Estaizu ve ma asabeke min musibetin fema kesebet eydiküm. Size isabet eden musibetler sizin günahlarınız sebebiyledir. Ve ya'fu an kesir, ama diyor yaptığınız her günahın karşılığını size dünyada vermiyorum. Çoğunu da affediyorum. Allah çoğunu affediyor. Ve ma entum mucizine fil ard, siz yeryüzünde Allah'ı aciz bırakamazsınız. Ve ma leküm min dunillahi min veliyyin ve la nasir. Ey kullarım, bilin ki benden başka yardımcınız yok. Benden başka veliniz yok. Ya Rabbi bunu anlamayı nasip eyle. Ne güzel veli, ne güzel yardımcı. Bu kadar ince vaazları dinler kapıdan çıkarken hiç duymamış gibi olursunuz. Bu kadar da olmaz. Uslu ahlaklı olmamız lazım. Ne yiğit adamdır, ne saadetli adamdır, ne bahtiyar adamdır. Allah'tan korkar da onu sevmediğini yapmaz. Bizim işlediğimiz günahlar sebebiyle yeryüzünün düzeni bozuluyor. Günahtan dönmek mümkün olmasa Allahu Teala belki dönerler buyurmazdı. Bakın iki türlü azabı var Allah'ımızın. Bir azab-ı edna, bir azab-ı ekber. Azab-ı edna biraz önce bahsetmiş olduğumuz belalar, musibetler, hastalıklar, iflaslar, acı söz işitmekler, kalbinin kırılması icabında. Tamam mı? Bu bile azab-ı etnadır. Mevla diyor فَلِنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى. Azab-ı etnayı size veriyorum. Dünel azab-ı ekber, azab-ı ekbere yani cehennem azabına düşmemeniz için. Demek ki azab-ı edna o bize nimettir. Hiç istemeyiz. Hiç istemeyiz. Acı söz işitmek, kalbinin kırılması, birinin sana hakaret etmesi icabında. E, hastalık, belalar, musibetler, yakındaki insanların sevdiklerinin ölmesi icabında. Bunlar ne hep azab-ı ednadır. Bununla senin kalbin kırılıyor, boynun bükülüyor. Allah senden ameli kabul etmek istiyor ya, aynı bunun gibi. Eğer dünyada hastalıklar, belalar, musibetler olmasa dünyanın arpa miktarı kadar değer ve kıymeti olmazdı diyor İmam Rabbani Hazretleri. Bunu anlamak çok zor değil mi? Eğer diyor dünyada hastalıklar, belalar, musibetler olmasa dünyanın arpa miktarı kadar değeri kıymeti olmazdı. Dünyayı güzel yapan bunlarmış. İnsanda bir benlik vardır. Onu tam hissedemez. Karşıdaki onu hissedemez. Mevla kulunun amelini kabul etmek istiyor. Mevla birilerini sana attırıyor, tutturuyor, konuşturuyor. Senin kalbin kırılıyor, boynun bükülüyor ve o amelin ister yemek olsun, ister vaaz olsun, ister okuyup okutmak olsun, ister başka hayır hasenat olsun, ister sadaka vermen olsun. Allah-u Teala Hazretleri senden kabul etmeyince, etmek isteyince böyle bir şey yapıyor. Ve o şekilde senin amelini kabul ediyor. Hiç de istemediğimiz bir şeydir aleyhte konuşulması. Ama demek ki o da lazım oluyor bazen. Allah kuluna basar kamçıyı ki başka şeyle olma benimle ol diye. Allah'ın kamçısı o, o surette gözükür.
O şekilde gözükür Allah'ın kamçısı. Sonra şu misali vermiş Efendi Hazretlerimiz, bak çok hoş. Ben çocuklukta inekleri bekliyordum. Buğdayların, mısırların yanına inekler gidiyor. Hem bana bakıyorlar hem de onlardan birer ağız alıyorlar. Ben ineklere vuruyorum daha almasınlar diye. Onlar bana çifte atıyor hem de birer ağız alalım diye habire uğraşıyorlar. Aynı bu insanlar da böyle. Mevla bela veriyor, kulum daha günah işleme dön bana diye. O ise biraz daha günah işleyeyim diye uğraşıyor. Allahu Teala Hazretleri Müslümana nimet verir, bela suretinde gözükür. Kafire bela verir, nimet suretinde gözükür. Bunu unutmayalım. Bu da mektubatta geçer. Biraz önceki o elektrik direğinden düşen, düşen elektrikçinin felç olması sureta bela mıdır? Söyleyin. Sureta beladır. Hakikatte nimet mi değil mi? Hem de ne nimet ki adam bile bunu anlamış diyor. Anlamış ya. Bak bela suretinde gözüken nimet. E şimdi hep diyorlar kötüye bir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz. Sen olanlara nimet veriyorsun. Halbuki bela. Hiç hastalık vermiyor, bela vermiyor, musibet vermiyor, bir şey vermiyor. Hep boynu dik bunun. Havasından yanına yaklaş. Bunun havasının alınması lazım. Allah da diyor ki bıraktım bunu, havasını almıyorum. Tamam. O havasının alınması nasıl olacak? Ya birisi musallat olacak ya Allah buna bir, bir bela verecek, bir şey verecek ki dönsün diye. Mevla bırakmış bunu. Nimet suretinde gözüküyor ama vallahi belanın ta kendisi. Onun için Allah'tan bir bela, musibet gelirse bil ki Allah sevdiği için kulunu kendine döndürmek istiyor. Bela suretinde gözüküyor, nimettir. Onlara verdiği nimet suretinde gözüküyor, belanın ta kendisidir. Allah dostlarından birisine sordular bela nedir? O dedi bela odur ki bela verilen görülmeye. Yani bela sana Allah veriyor ama sen o bela veren Allah'ı görmüyorsun. Yani onun, onun sana bir ikram olduğunu anlamıyorsun. O beladır işte. Ya Rabbi bizi cahil olmaktan muhafaza eyle.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.